Ömer Asaf, nereye gidiyoruz şimdi?
Okey.
Nereye?
Okey.
Kardeşe pasta almaya. Değil mi? Doğum günü mü kardeşin?
Evet.
Hı, hadi bak gidelim gel. Ne oldu? Bak bak, karşıdan karşıya geçerken ne yapıyoruz?
Dur.
Duruyoruz, bakıyoruz araba geliyor mu diye, değil mi?
Baba bak dur.
Araba gelmiyorsa karşıya geçiyoruz değil mi?
Evet.
Heh, aferin. Hangi pastayı aldık oğlum? Çilekli pasta gördün mü? He?
Evet.
Bak abi bize çilekli pastayı veriyor. Değil mi? Bak burada bak başka neler varmış. Tatlılar da varmış. Değil mi?
Aa, baba bu çok güzel.
Çok güzel. Hadi pastamızı aldık gidelim. Lili'nin doğum gününü kutlayalım. Hadi yürü. Ne gördün?
Bakayım. Balık balık gördüm.
Balık mı? Çık merdivenlere bakalım.
Baba.
Çık çık.
Sen yapıyor.
Kapalı oğlum, kapalı ama.
Baba aç.
Kimse yok ki bak içeride.
Baba.
Çık bakalım, oradan bakabilirsin anca. Sadece oradan bakabilirsin. Bak ne güzel balıklar varmış orada.
Oradan. Oradan bak yok. Baba aç sen aç aç.
Oğlum kimse yok ki bak.
Baba bak.
İçeride kimse yok.
Baba aç sen.
Oğlum açılmıyor ki. Bak açayım. Bak kapıyı açıyorum bak. Bak itiyorum, kimse yok.
Baba anneciğim buradan çok açın.
Gördün mü? Oğlum bizim değil ki orası, başkasının.
Baba baba aç.
Hadi gel. Gel.
Baba aç aç.
Açılmıyor oğlum.
Baba buradan bak.
Hemen gel hadi gidiyoruz. Yavaşça in aşağı.
Buradan bak yok.
Hadi camiden yukarı çıkalım. Oradan eve.
Bu.
Tamam mı?
Baba.
Aa, kestane mi buldun yine?
Burada.
Evet o bak orada da var bir tane. Al onu da.
Baba.
Aa, iki tane kestane oldu, gördün mü?
İki buldum. Baba. Bak attım.
Atma atma, al onları götürelim.
Aa.
Niye almıyorsun?
Baba.
Niye almadın?
Baba.
İyi hadi alma, tamam.
Baba.
Hadi çık bakalım. Aa, kimleri gördük bak. Mehmet Zahit de burada. Bak. Ne yaptınız? Bak ben ne aldım?
Baba baba.
Yavrum. Ne aldık bak ne aldık.
Baba dede.
Mehmet Zahid. <laughs> Hadi gelin. Hadi bak ne aldım bak gel. Bir tane elini.
Baba dede.
Ver elini. Gel Mehmet Zahid.
Ömer Asaf.
Gel hadi gidiyoruz. Mama yiyeceğiz mama. Ömer Asaf. Şimdi pastayı hazırlayalım tamam mı?
Tamam.
Yemeğe. Kardeşin sürpriz yapalım tamam mı? Hadi evet pastamızı götürüyoruz.
Babacığım.
İyi ki doğdun Mehmet Zahid. İyi ki doğdun Didi. Ateşi ver şundan. Dur bekleyin bekle. Bekle.
Üfle bakalım.
Yok.
Evet hadi yakacağız inşallah.
Bakalım oradan.
Yok.
Dur üfleyecek oğlum.
Abicim hep beraber üfleyeceğiz.
Beraber dur bekle. Evet. İyi ki doğdun. Hadi alkış alkış. İyi ki doğdun Didi.
Yok.
Hadi Ömer Asaf alkış oğlum.
Yok.
Hadi alkış alkış. Çok güzel.
Yok.
Beraber üfleyin. Ömer Asaf beraber üfleyin. Hadi oğlum. Üfle. Evet. Oo, üfle üfle. Heh. Alkış alkış. Alkış.
Keşke.
Evet. Bugünkü videomuz da burada son buldu.